Son biraz sonra bu kapıdan.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıda.
Bugünün kraliçelerine. Duydunuz mu? Kademeli istediğim gibi. Rotmi. Aa, ne sahip 5 yılda garantisi var. Yani gerçekten inanılmaz güzel bir elektrik süpürgesi ve onu tanıtmak, sizlere sunmak, hem fiyatının çok iyi olması ve kaliteli olması benim için çok gurur verici. Siz de bu şansı kaçırmayın. Tren resmen kapı çalınca bir konsantrem dağılıyor. Efendim Rotmi'yi tanıtmak, muhteşem bir markayla karşınızda olmak, İnanın kendi adıma söylüyorum, çok gurur verici bir şey. Çünkü 60 tane ülkeden sonra Rotmi artık Türkiye'de çok güzel fiyatlara ve çok kaliteli. Yolun bu muhteşem efsane günler indiriminde bu elektrik süpürgesi de var. Uçlarını, başlıklarını görüyorsunuz. Yani bayağı bir kullanışlı. O yüzden Rotmi ne diyoruz? Artık Türkiye'de iyi günlerde kullanın. İyi günlerde pisletin. <laughs> Kıyamadım, bir de böyle küçük göstereyim istedim. Bakın başlığını değiştirdim. Uzun olan burada istediğiniz başlıkla kullanabilirsiniz. Eksik bir şey söylemek istemiyorum çünkü gerçekten marka çok değerli ve gerçekten çok seveceksiniz. İyi günlerde kullanın. Herkese merhaba. Avrasya Tüneli'ne gireceğiz. Şimdi girmeden çekmem lazım çünkü ışık karanlık olacak. Biliyorsunuz Kasım ayında şu an efsane günler indirimi V-Lab'de bitmek üzere ve %55 indirimde. Girdiğiniz zaman en çok satanlarda zaten görüyorsunuz ama tabii ki de söylemem gerekiyor. V-Lab'de Madelap'inden tut, leke kreminden tut ama ne olursunuz kolajen kremini ve sivilcesi olanlar için kükürt kremi, özellikle serum. Ne olursunuz bunları atlamayın. Evet, leke kremini kullanıyorsunuz, Madelap'i kullanıyorsunuz, hepsini kullanıyorsunuz ama mesela bir markayı çok sevdiğimiz zaman biliyorsunuz ki diğerlerini de hep almak istiyoruz. Bir mağazada da olsa, her şeyde de olduğu gibi. Aynı şekilde de bunda da bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu koskocaman indirimi. Sizi kocaman öpüyorum. Aldığınız zaman da ne olursunuz o serumları, daha önceden alanlar var mutlaka Madelap'leri falan ama serumu falan alanlar lütfen düzenli kullansınlar. Kendinize dikkat edin. Link bırakıyorum. Yukarı kaydırabilirsiniz. Evet ve girdim tünele. Karanlık oldu. Bay bay.
Selin'i arasak ya.
Selin Ciğerci mi?
Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Ya özel bir durum aslında.
Maddi mi?
Evet, 150 bin liraya falan ihtiyacım var. Re, do, si, la, sol, la, si, do, no, re.
Yeter ayol.
Ay evet, çok üzgünüm çünkü story beni görüyor ama sen söyle.
Neyse artık.
İnanılmaz mutluyum şu an Trendyol, sen söyle.
Trendyol'da arkadaşlar tüm stoklarımız yenilendi ve
Evet, çok şükür, çok şükür ve son günü son 6 saate yetiştirebildik.
lütfen eksikleriniz varsa şu an tamamlayın. Daha da bomba bir haber verelim mi?
Evet, verelim. Bu arada ne olur benim sitemden almayın. Trendyol'dan alın çünkü orada zaten bir yoğunluk var. Resmen kendi sitemden almayın diyorum ya. Evet, dinliyoruz.
Saat 6 itibariyle saç ürünlerimizin hepsinde ve süper setlerimizde, allıkların, rujların da içinde olduğu süper setlerimizde ekstra indirim olacak.
Yani 18'den sonra mı?
Evet.
Şu an saat 18'den sonra, yani şu an 16.33.
Ama tüm stoklarımız da yenilendi. Şampanya dahil herkes soruyordu.
O parlak ruj var ya.
Lip glosslarımız dahil tüm ürünlerimizin stokları yenilendi.
Yani %50'yi de mi aşıyoruz? Artı 5. Hadi. <laughs> Ay Allah'ım şu Ay misafirlerimiz geliyor. Böyle bir mangal yakalım dedik. Öyle. Bakayım. Ay nasıl açılır bu? Ben açamam ki, beceremem hiçbir şeyi. Ay gel buraya ya. Benim aşkım, niçin var? Hazırsanız sürmeye başlıyorum. Bak şimdi yanağıma. Tabii siz daha güzel dağıtırsınız da ben sizin kadar. Ay bu ne Selin ya? Bu ne ya? Bu da mı indirimde? Evet. Bak. Bak. Bu ne? Sarıl, öp, uyu. Hayat arkadaşın olsun bu senin.
Bir eşofman takımını bu kadar beğenip hani içimden geldiği için çekiyorum, biliyorsun değil mi Burcu? Yani Yeliz'cim bu ne ya? Instagram'ına girdim, o kadar güzel. Bu arada sweatshirt üstü de var. Fiyatları o kadar uygun ve kadın girişimci olduğu için onu buradan kocaman öpüyorum. Hanımlar mutlaka Instagram'ına girdiğiniz zaman bir de kendi tasarımları değil mi?
Kendi üretimleri, kendi tasarımları.
Düşünün, kendi tasarımları, kendi üretimleri olan bir insanın fiyatları uygundur biliyorsunuz. O yüzden çok fazla uzağa gitmeyin. Sweatshirt'ü ben böyle bugün hava biraz güzel gibi geldi, omzuma attım. Paçalarına zaten bayıldım. Ekrana da güzel güzel modeller koyuyorum Yelizciğimin. Hadi bakalım Yelizciğim, bundan sonra vallahi devamlı profilindeyim senin. Geldin yar yüreğime, boş ver be. <laughs> Sırf seni görmek için geldim. Gecenin bu saati o saat 12'ye geliyor. Merak ettim, merak ettim. Efendim Türkiye'de kirpik deyince akla ben geliyorum. Ama şu an seni gösteremem. Sürpriz olsun, sürprizi bozmayayım. Çok yakında sizlerle. Öpüyorum.
Selamünaleyküm, merhaba. Gökhan Bey'e ve Selin Hanım'a yapmış olduğu yüklü bağıştan dolayı çok teşekkür ederim. Bu videoyu çekmemdeki amaç kesinlikle istemediler. Ben istedim, dedim ki.
Yani tipim o kadar kayık ya, filtre bile kurtarmıyor. Seni gelip almasam herhalde gelmeyeceksin eve. Vallahi ya. Geldim Gökhan'ı almaya, yoksa gelmeyecek eve, yani depodaydı. Sırf siz kargo problemleri yaşamayın. Aman o yorumlarınız, mesajlarınız <laughs> asıp kesiyorsunuz. Ama gerçekten inanın ben bile başka markalardan alışveriş yaptığım zaman benim bile kargolarımda geç gelenler oldu ama birkaç güne çözülür diye düşünüyorum inşallah. Nasıl olsa gelecek. Yanlış şeyler aklınıza gelmesin. Şimdi Trendyol'da indirim var. Kapıda ödeme isteyenler için de söylüyorum. Onlar için de kimisi Trendyol'dan değil kapıda ödemeyle almak istiyor. Sizler için de Selin Beauty'nin kendi sitesinin linkini bırakayım. Kapıda ödeme almak isteyenler, şimdi çıkıyoruz, son temizliklerini yapıyor arkadaşlar. Sitemizin linkini bıraktım. Öptüm, bay bay.